Şu an Dergele köyü on iki istikamette görülmekte.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Dergele köyündeki sivilleri kalkan yaparak birliklerimize havan atışı yapan teröristler yerlerinin tespit edilememesi için ormanları ateşe vermeye başladı. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sivillere ve meskun mahallelere yönelik hassasiyetini bildikleri için hem köylüleri kalkan yapan hem de gizlenebilmek için ormanları ateşe veren teröristler, yıllardır yaptıkları gibi Irak kuzeyindeki sivil halkı tehlikeye atmaya çalışıyor ifadelerine yer verdi. Açıklamada P K K'lı teröristler ateşe verdikleri yerlerde de yerel halkı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin açtığı ateş sonucu ormanlar yandı şeklindeki yalanlarla kandırmaya çalışıyor. Teröristler aynı zamanda girdikleri köylerde etrafa ateş açarak sivillerin canlarını ve mallarını tehlikeye atıyor. Terör örgütü ne yaparsa yapsın, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sivillere, yerleşim yerlerine, çevre ve doğaya olan hassasiyeti devam edecek. Teröristlerse Mehmetçiğin pençesinden kurtulamayacak denildi.